Soy isminizi söyleyin, Rengin.
Sakaoğlu.
Şimdi bu bebeği bedenine uyumladım. Şimdi be- bebeğe ne yaparsam Rengin Hanım onun tepkisini verecek. Bakın şimdi. Gözleriniz kapalı değil mi? Tabii biz bunu şu an size gösteriyorum. Bunu şov diye değil, deminki gibi yapacaksınız. Şu an ben şov yapıyorum. Yani bebeğe yaptığımı Rengin Hanım'ın hissetmesi e, şifa anlamında yapmıyorum şu an.
Hı hı. Hı hı.
Şov anlamında yapıyorum.
Aa.
Yok hocam, anlaşmışsınız siz belli oluyor. Kusura bakmayın.
Peki görüyor mu Rengin Hanım?
Şimdi bir de <laughs> onu kaldırın.
Şaka gibi.
Hakikaten şaka gibi. Buradayken şok oldum. Yani izleseydim daha da şok olurdum.
Böyle anlaşmalı anlaşmalı her şey olur.
<laughs>
Anlaşmalı olsa eşimi çıkartırdım. Bak ne yaptığımı görüyor mu?
Yok, harika hocam.
Evet evet
Evet evet.
Asla görmüyor bak.
görmüyor.
Aa, hocam biz de yapalım hemen aynısını.
Dans edesim var.
Harika ya.
Gözünüzü açabilirsiniz.
Aa, çok iyiydi.